Evet, bugün yine gündemle alakalı bir olayla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün masaya yatıracağımız konu dünden beri hem sosyal medyada hem de evlerimizde, sokaklarda çok fazla konuşulmakta. Gerçekten Türkiye'nin Manisa ilinde öyle bir olay oldu ki olaydan sonraki gelişmeler büyük tartışmalara yol açtı. Kolaylıkla tahmin edebileceğiniz üzere Manisa'da gerçekleşen taksici olayından bahsediyorum. Birazdan zaten olayı sizlere tüm detaylarıyla anlatacağım ve gerçekleşen bu skandala dair her şeyi öğreneceksiniz. Fakat öncesinde bir hatırlatma yapmak istiyorum. Aslında bunu yaparken de çok mutlu değilim fakat hatırlatmadığım zamanlarda gerçekten birçoğunuzun unuttuğunu istatistikler kanıtlıyor. Eğer bana destek olmak isterseniz tamamen ücretsiz bir şekilde aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmanız ve videoyu beğenmeniz benim için yeterlidir. Beraber ilerlediğimiz, beraber zaman geçirdiğimiz bu süreçte bana destek olmanızın en pratik yöntemi budur arkadaşlar. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim, hem de bizim tarzımızla. Olay geçtiğimiz hafta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Şehzadeler ilçesindeki taksi durağına gelen Emirhan Ü, Yunus Emre ilçesindeki Akgedik mahallesine gitmek üzere Hakan Paktan'ın şoförlüğünü yaptığı taksiye bindi. Adrese geldiklerinde taksici Emirhan Ü'ye ücreti söyledi. Ücreti kartla ödeyeceğini söyleyen Emirhan Ü, post cihazını istedi. Taksici Paktan post cihazına ücreti yazdığı sırada Emirhan Ü belindeki bıçağı çıkartarak Paktan'ın göğüs kısmına doğru hamle yaptı. Ani bir refleksle keskin kısmını eliyle tutan taksici bir süre araç içinde Emirhan Ü ile boğuştu. Sonrasında emniyet kemerini çözüp araçtan indi. Paktan'ın ardından araçtan inen Emirhan Ü olay yerinden kaçtı. Yaşanan dehşet anları takside bulunan güvenlik kameraları tarafından saniye saniye kaydedildi. Görüntülerde Emirhan Ü'nün taksici esnafı Hakan Paktan'a saldırması ve boğuşma sonrası Paktan'dan kurtulması yer alıyor. Emirhan Ü'nün daha sonra amcasının evine giderek gaspa çalıştığı ve ardından jandarma ekiplerince yakalandığı öğrenildi. Mahkemeye çıkarılan Emirhan Ü'nün tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldığı öğrenildi. Öte yandan Emirhan Ü'nün bugün öğle saatlerinde de bir kavgaya karıştığı ve polis ekiplerince gözaltına alınarak emniyete götürüldüğü bilgisi paylaşıldı. Yaşanan dehşet anlarını anlatan taksici esnafı Hakan Paktan, durağa bir yolcu geldi. on sekiz yaşlarındaydı. Akgedik mahallesine gitmek istediğini söyledi. Arabaya aldım ve yola çıktık. Yola çıktığımda kolunu gösterdi. Kolumdan bıçaklandığını söyledi. Gidene kadar sürekli sorular sordum. Çocuktan huylandım. Giderken pencereler kapalıydı. İçerisi sıcaktı. Daraldım. Pencereyi açabilir miyim diyerek pencereyi açtı. Montunun fermuarını açtı. Ben artık iyice huylandım. Akgedik mahallesine geldiğimizde inerken ne kadar tuttu dedi. Ücreti söyledim. Karttan ödeyeceğini söyledi. Post cihazına limitini girdim. Ne kadar girdiğimi sordu. Elini cebine attı ve benim göğsüme doğru hamlesi yaptı. Ben de temkinli olduğum için elimi kaldırınca elime saplandı. Elinden tutarak aldım. Emniyet kemeri de takılıydı. Adam yanımda benim hayatıma son vermeye çalışıyor. Ben emniyet kemerine bağlıyım. Daha sonra kendimi zar zor dışarı attım. Attıktan sonra çıktı dışarıya. Sonra kovaladım ve yüz on iki acil servisi aradım. Hayatımda ilk defa böyle bir şey geldi başıma. Ambulans ve jandarma geldi. Onlar gelmeden önce Kadir diye bir arkadaşım da gelmişti. Böyle bir olay yaşadım. Kaçan kişi yengesinin evine gaspa gitmiş. Kapıyı zorlamış. Onlar da jandarmaya haber vermişler. Jandarma onların haberi üzerine bu kişiyi yakaladı.
Biz o sırada Kadir arkadaşımla hastaneye gidecektik. Jandarma durumu haber verince geri dönerek jandarmaya giderek ifademizi verdik. İfademizi verdikten sonra oradan ayrıldık ve hastanede tedavi oldum ifadelerini kullandı. Ayrıca saldırganın serbest bırakılmasına tepki gösteren Paktan, öğrendim ki bu şahıs hakim tarafından serbest bırakılmış. Ben bu adamdan şikayetçiyim. Benim hayatıma son vermeye teşebbüs etmiş bir şahsı hakim nasıl serbest bırakıyor? Ben de bu olayın üzerine gittim. Cumhuriyet Savcısıyla görüştüm ve görüntülerinin olduğunu bildirdim. Savcılıkta gerekli kamera kayıtlarını alarak tekrardan suç duyurusu başlatacağını söyledi. İnşallah sonu hayırlı biter. Tek temennim bu. Böyle insanlar serbest bırakılmamalı. Bugün bana yapılan yarın başka bir arkadaşa yapılır. Bu şahsı şikayetçi olduğum halde nasıl serbest bırakırlar? Yarın başka bir taksiye binip oradaki arkadaşımıza zarar vermeyeceği ne malum. Bakkalda bir kişiye bunu yapmayacağı ne malum. Allah büyük. Bir şekilde kendimi müdafaa ettim ama başka biri can verecekti. Birçok da örneği var diye ekledi. Emirhan Ü hakkında ortaya çıkan araç kamerası görüntüleri sonrası yeniden gözaltı kararı verildi. Konuya ilişkin ise Manisa Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yazılı açıklama yapıldı. Başsavcılığın yaptığı yazılı açıklamada şu ifadelere yer verildi. yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi dört günü saat sıfır sıfır sıralarında ilimiz Yunus Emre ilçesi Akgedik mahallesinde ticari taksi sürücüsü H P'ye yönelik saldırı olayına ilişkin Cumhuriyet Başsavcılığımızca başlatılan soruşturma kapsamında şüpheli E Ü gözaltına alınmış olup hakkında sulh ceza hakimliğince adli kontrol kararı uygulanmıştır. Ticari araç içerisindeki olay anına ait görüntülerin kolluk birimleri tarafından Cumhuriyet Başsavcılığımıza on iki Aralık iki bin yirmi dört tarihinde sunulması üzerine yapılan inceleme sonucu bu görüntüler yeni delil niteliğinde olduğundan Cumhuriyet Başsavcılığımızca şüpheli hakkında gözaltı kararı verilmiştir. Soruşturma titizlikle sürdürülmektedir. Evet, olayın haberleştirilmiş hali bu şekilde. Şimdi ben sizlere bir olay hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Yanılmıyorsam Ocak ya da Şubat aylarıydı. Türkiye'de yine bir taksici bir saldırıya uğramış fakat hayatını kaybetmişti. Ki aslında taksicilerle alakalı bu tarz olayları benim çok da fazla hatırlatmama gerek yok. Google'a girip çok basit bir aramayla her yıl bu olaylardan yüzlerce yaşandığını görebilirsiniz. Ne yazık ki ülkemizdeki taksiciler bu tarz olaylarla mücadele etmek zorundalar. Bu yıllardan beri böyle. Şimdi aslında bu konu özelinde söylenecek o kadar fazla şey var ki hepsini anlatmaya kalksak emin olun video kırk elli dakika olur. Ama ve lakin biz gelin en önemlilerinden bahsedelim. Öncelikle bu olayı gerçekleştiren kişi yani Emirhan Ü. Bir taksiciye bunu yapıyor. Olay yerine jandarma geliyor ve her şeyi tutanak halinde tutuyor. Savcılığa teslim ediyor. Aynı gece Emirhan Ü yengesine mi artık amcasına mı ne gasp yapmaya gidiyor. Oradan da şikayet ediliyor. Haliyle oradan da bir dosyası oluyor savcılıkta. Fakat akabinde ne oluyor bu olay sosyal medyada patlayana kadar veya araç içi görüntüler savcılığa tekrardan şikayet edilene kadar Emirhan Ü serbest bırakılıyor. Şimdi bakın, farz edelim ki aracın içerisinde kamera yok veya taksici abimiz bir ihmalde bulunmuş ve kamerayı çalıştırmamış. Yani bu olayın görüntülerini yok farz edelim. Sizle de gelin bir oyun oynayalım. Siz şu anda bu dosyanın hakimisiniz veya bu dosyanın savcısısınız. Kendinizi yetkili bir makama koyun. Önünüze bu dosya geliyor ve dosyada şunu görüyorsunuz. Emirhan Ü diye biri var. Bu Emirhan Ü bir taksiciye böyle bir eylem gerçekleştiriyor. Bunu yalanlamıyor ve üstelik kanıt olarak da taksicinin doktorlar tarafından verilmiş raporu var. İşte eline bir şey olmuş, muhtemelen boğuşma esnasında farklı bölgelerine bir şey olmuş. Bir kanıt var yani ortada. Hani bakın Emirhan Ü'nün reddetmemesini geçiyorum. Akabinde mesela bu dosyayı incelerken haliyle diğer dosya da önünüzde. Amcasının ve yengesinin evine gaspa gidiyor. Amcası ve yengesi tarafından şikayet ediliyor ve jandarma bunun üzerine yakalıyor kendisini. Bunu da gördünüz. Şimdi bana Allah aşkına mantıklı bir şekilde anlatın arkadaşlar. Uzun uzun yazabilirsiniz yorumlara, hepsini okuyacağım. Bu şahsı nasıl serbest bırakırsınız? Bakın tekrardan altını çizerek sorumu tekrarlıyorum. Bu şahsı hangi mantıkla, hangi düşünceyle serbest bırakırsınız? Yani serbest bıraktığınızı varsayıyoruz. Bana bunu mantıklı bir şekilde açıklamanız gerekiyor. Muhtemelen birçoğunuz hiçbir şey açıklayamayacaksınız. Abicim bu nasıl karar? Bakın her şeyi anlarım. Bu kanalda seksen tane buna benzer video çektik zaten. Ne suçluların serbest bırakıldığını gördük. Birçoğunu eleştirdik. Hepsine bir şekilde bir mantık geliştirebildik. Mantık geliştirdik dediğim de bu arada haklılar da anlamında demiyorum bunu. Hani nereden neden serbest bırakabileceklerini anlıyorduk. Mesela şunu söylediğimizi ben çok net hatırlıyorum. Ya hakime kızıyorsunuz ama anayasa kitapçığında bunun cezası belli. Bu yüzden yatmamış bu adam falan diyorduk. Ama burada durum çok başka. Bakın şimdi çok net olan bir şey söyleyeceğim size. Olay esnasında Emirhan Ü'nün hedef aldığı yer taksicinin göğsü. Yani bakın bacağını denemiyor, elini denemiyor, kendinden geçirmeyi denemiyor, kaçmayı denemiyor. Direkt olarak göğsüne hedef alıyor. Bu çok net bir şekilde hayat sonlandırmaya teşebbüstür. Hadi bunu geçtik. Aynı dosyada şu bilgi de var. Emirhan Ü denilen kişi madde bağımlısı. Bunu da görüyorsunuz. Az önce de anlattığım gibi devamında da bir gasp olayı var. Kendi akrabaları tarafından şikayet ediliyor. Ve bu adamı serbest bırakıyorlar. İnsanların aklıyla dalga mı geçiyorsunuz? Bakın bu öncekiler gibi değil. Bu olayda anayasada böyle yazıyor, biz ne yapalım diyemezsiniz. Burada bir ihmal var. İhmal savcımız tarafından mı yapılmış, hakimimiz tarafından mı yapılmış bilmiyorum. Ama ortada bir ihmal var. Şimdi eğer bu taksici abimiz bu şahıstan tekrardan şikayetçi olmasaydı veya bu kamera kayıtları sosyal medyaya düşmeseydi, bu olay sosyal medyada dillenmeseydi ya da en başta söylediğim gibi kamera kayıtları olmasaydı, bu kişi serbest serbest elini kolunu sallaya sallaya sokaklarda gezecekti. Bunun farkında mısınız? Bunun artık tehlike olduğunu vesaire geçiyorum. Onlardan bahsetmeye gerek yok. Zaten doksan tane videoda söyledik. Siz bu vebalin altına nasıl giriyorsunuz ya? Bunun nasıl bir vebal olduğunun farkında mısınız? Bugün bunları yapanın yarın uslu durmayacağını siz bizlerden çok daha iyi biliyorsunuz. Sizin hayatınız bu ve buna benzer insanları her gün her gün görerek geçiyor. Hangi mantıkla serbest bırakıyorsunuz? Bu vebalin altına nasıl giriyorsunuz? Ya dediğim gibi bakın taksici abimiz tekrardan şikayetçi olmasa, olay sosyal medyada dillenmese, bu arkadaş belki de bir ay sonra, iki ay sonra, belki bir yıl sonra, belki bir gün sonra bir taksici abimize bundan çok daha kötüsünü yapabilirdi. Kendini şikayet eden akrabalarına bunu yapabilirdi veya hiç tanımadığı birine bunu yapabilirdi. Ve biz de ondan sonra yine böyle bir video çeker, başımız sağ olsun, gerçekten çok üzücü olay vesaire vesaire derdik. Eskiden bu tarz olaylar karşısında mübalağa sanatından faydalanarak şans eseri yaşıyoruz falan diyorduk ama artık iş gerçekten o boyutlara ulaşmaya başladı. Tedirginim ve korkuyorum. Bu basına sızan hali, bir de basına sızmayan bu tarz kaç tane olay vardır. Üzücü, gerçekten üzücü ve tepeden tırnağa incelenmesi gereken bir olay. Ha tamam, kamera kayıtları geldi, biz bu olayı tekrardan İnceliyoruz demekle bitecek bir olay değil. Bu alanda çalışan bir yetkilinin görevi zaten onu serbest bırakmadan önce kamera kaydı var mı diye sormaktır. Olaya dair bir görgü tanığı var mı diye sormaktır. Bütün bilgileri almak, bütün bilgileri araştırmak, ondan sonra kararı vermektir onların görevi. Kamera kaydının olduğunu taksici abi söylüyor, taksici abi veriyor. Bu adamı serbest bırakmadan önce bunu nasıl sormazsınız? Üzülüyorum. Gerçekten ülkem adına üzülüyorum. Rica ediyorum herkes görevini artık hakkıyla yapsın. Hep beraber çok çalışmamız gerekiyor. Hep beraber daha düzgün olmamız gerekiyor. Hep beraber bu ülke için çabalamamız gerekiyor. Kötüye gidiyoruz ve bu kötü gidişten sırt sırta vermeden çıkamayız. Toplu bir çürüme var, toplu bir kalite kaybı var ve bu kalite kaybının hepimiz farkındayız. O zaman gelin hep beraber toparlanalım. Hep beraber yaptığımız işi artık ne yapıyorsak daha düzgün yapalım ve bu ülkenin daha güzel bir yer olması için, daha güvenli bir yer olması için, daha sağlıklı, daha zengin bir yer olması için beraber mücadele etmiş olalım. Emin olun beraber mücadele ettikten sonra elde edilen zaferin tadı çok başka olur. Evet, Manisa'daki olay hakkında benim düşüncelerim bu şekildeydi arkadaşlar. Fakat dediğim gibi sizlerin de konu hakkındaki düşüncelerini çok fazla merak ediyorum. Aşağıdaki yorumlar kısmından lütfen bana konuyla alakalı düşüncelerinizi yazın. Bugün bir video daha gelecek arkadaşlar. O videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.